Hemen buldum diye de atlamamak gerekiyor. Ben birazdan örneğini göstereceğim <laughs> size.
Yanlışlıkla bastım.
Hayır, hayır, hayır.
Yanlışlıkla bastım.
Bastım. <laughs> Bu. <laughs> Ben bastım. Evet. Bugünkü videomuzda aldığımız bir dedektif oyunu var. Hafıza ile ilgili bir oyun.
Biz aslında bu dedektif oyununu almamıştık.
Hafıza değil, görme ile ilgili bu oyun.
Evet. Biz bunu almamıştık. Bize bunu gönderene lanet okumak isterdim ama güzel çıktığı için oyun okumuyorum. Biz aslında farklı bir dedektif oyunu almıştık. O dedektif oyununda işte katil kim onu buluyorsun ve birçok kişiyle oynanıyor. Bu iki kişiyle oynanıyor. Dikkat oyunu. Daha çok hafıza değil.
Evet.
Dikkat, hız, refleks. Şöyle şeyleri var. Şöyle. Bunlar dizilecek şimdi. Oğlum çekil şuradan lan. Nasıl atladı eline gördün mü? <laughs> Saldı kendisi.
Lan sen itiyorsun, beni ısırıyor. Sen de koy bakayım, beni ısırıyor mu? <laughs> Bir daha koy.
<laughs>
Kabul etmiyorum, bir daha koy. Zorla. Ha, ısırıyor değil mi? Isırdı.
Yo.
O zaman git yuvasına sen koy.
Bu oyunda şöyle kartlar var. Mesela bunda 3 tane bilmemiz gereken şey var. Bunda da 3 tane. Böyle karışık. Kiminde 2 tane. 3 tane olan 3 puan, 2 tane olan 2 puan, 1 tane olan 1 puan. Bunları bildikçe topluyorsun. Mesela atıyorum yanlış bildiysen elindeki 3 puansa 3 puanlık geri iade ediyorsun, değil mi? Öyle.
Evet. Bir de çok az böyle farklılıklar var bazı objelerde.
Evet, kiminin gözü açık, kiminin kapalı, kiminin başka bir şekilde var, kiminin
Evet. Kiminin kuyruğu eksik, kiminin var. O yüzden dikkatli bulmak gerekiyor. Hemen buldum diye de atlamamak gerekiyor. Ben birazdan örneğini göstereceğim <laughs> size.
zili var. İlk bulan zile basıyor. Ondan sonra oyuna devam ediyor.
Ben bastım. Ben o postu orada bulmamıştım.
Nerede bulmuştun?
Burada bulmuştum. Bu başka mı?
He? Aynı, aynı, aynı.
Aynı mı?
Aynı. Değil mi? Aa.
Yan mı yoksa? Ya yanlış yapmış. Yanlış bulmuş.
2 puanım yok, o yüzden iptal oldu.
Onu vereceksin, bir puan vereceğim sana geri.
Tamam ver. Ne? Onları nereye koydun?
En alta koydum.
Hayır, onları al.
En alta koymamışım. <laughs> Evet.
Bunu buldum. Bir de sesi.
Sesi.
Tamam ye ama atma. <laughs> Kasti yapıyor ha. Ben bastım. Sana ne var? Çöp kutusu bu.
Yanlış. Kapağına bak.
Ne var ki?
Ver. Kaç puan? 3 puan ver. 3 puan ver.
3 puanım yok.
Hı.
Oğlum ne yiyorsun ki? O yiyecek mi ki bu? Yeme. Yemeyeceksen bırakıyorum. Çalmadım.
Hı. Hı.
Sonra bu.
O değil. Ver.
Ne?
İçinde yeşilleri olacak. Ver 3 puanını.
Yeşilli bul.
3 puanını ver.
Yeşilli bul. Bulmadan ikna olma.
Burada.
Al.
Bu. Bu mu diyeceksin? <laughs> Bir puanını.
Yanlışlıkla bastım.
Hayır, hayır, hayır.
Yanlışlıkla bastım.
Gördüm oraya baktın. Hayır.
Hayır, ben oraya bakmamıştım.
<laughs> Ver, ver. Atladın. Bir tane puanım gitti. Belki de ben alacaktım. Ver şunu. Bu. <laughs> Elini çek.
Değil. Verme.
Aa. Kızıştı. Bu, bu ve bu.
Ters o.
Hayır. Aa, bana göre. Ben sana göre baktım.
Ver.
Kaç puan? Ay aldığımızı göre.
5.
Ben bastım.
Hayır lan.
Ben bastım.
Hayır.
Ben bastım eminim. Bastım hatta elindeydi.
Bir daha basışıyoruz.
Hayır.
Gözümüz kapalı kim bulursa.
Hayır. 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 Play. Şu. Ve şu. Bastım. <laughs>
Dur ya, elini çek.
Şu. Hangisi? Hayır o değil. <laughs> Buydu. Nerede? Şurası. Ver bir puan.
Yok.
Ver. İki vereceğim sana, ver.
Tüylerim diken. Yeter mi?
Hı? <laughs> Yeter bence.
Tamam.
Saymaya gerek yok.
Ya 3 puan seninkiler. 1 2 1 2 sayalım.
Sayalım mı?
3 6 9.
65.
Ne?
Evet.
Nasıl yaptın lan?
<laughs> Bayağı.
Yalan söylüyorsun.
Hayır, 2 2 1 1 hepsini topladım.
65.
Evet.
Benim niye 33?
O çünkü az bildin.
Videoda izlerim.
İzle.
Bir sahtekarlık şeyleri de.
Hayır, niye sahtekarlık yapayım?
Yemin et.
2 saattir biliyorum.
Yemin et.
Geçmiş olsun <laughs> sana, hayatta kuşunda başarılar diliyorum.
Yendik. Git onu ısır.
Hayır.
Bir elini uzatsana.
<laughs> Isırır ki.
Isırmaz, bir uzat. Ya oyun bir yana. Eğlence işte yani. Eğlendin mi?
Eğlendim.
Tamam, önemli olan o.
Ben yendiğim her oyunda eğleniyorum. Yenemediğim <laughs> oyunlarda eğlenmiyorum. Fırfıra rağmen yine iyi oynadık.
İyi oynadık. İki kişinin oynayabileceği ideal oyun. Zaten çiftler artık stabil. İşe git, eve gel, yemek ye, yat. Evde 2-3 saatlerini geçiriyorlar. İş yerinde daha çok vakit geçiriyorlar. Ne konuşuyorlar ne bir şey yapıyorlar. Bu oyun onun için birebir bence yani. Giden zaman geri gelmiyor Meltem. O yüzden oyunla, sohbetle bir şekilde hayatı değerlendirmek lazım.
Hele pandemi döneminde olduğumuz şu günlerde zaten evde yapılabilecek şeyler sınırlı olduğu için tavsiyem, evcil hayvanınız varsa kapatın. Kapamayın.
Hayır.
<laughs> Bana saldırıyor. <laughs> Göründüğü üzere. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.